Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası. Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanım darararara. Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya. Senin için mi yandım ah? Sana ne, sana ne, düşüyorsun gözlerden. Saçlarıma yıldız takana değil, yoldurana aşıktım. Ben onunla çıktım kapıdan, kime küseyim? Seni bana ayırdım, bütün İstanbul biliyor. Çok söyledim ama kendini ölümlü sanıyor. İnanmazsın.
Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma.
Deme beni başla.
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi.
Sayfalar ağlıyor yazdıklarıma, harap ediyor yine güz günlerimi.
Zaman zaman seni bana unutturan, hak etmedim bana kalan bir yara.
Bugün de yoksun,
Yarın da olma,
yarın da gelsen yanında olmam.